Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün de yine Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar ve biliyorsunuz en son bölümde gençler oyuna yeni gelen karakter Azrail'i almıştık arkadaşlar. Şöyle Stumble Pass'e geleceğim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Stumble Pass'in maxlandı ve bir önceki bölümde gerçekten buradan Azrail'i almıştık gençler ve harbiden oyuna gelmiş geçmiş en güzel karakter Azrail. Bugün ne yapacağız gençler? Tabii ki de çıkarmadığımız diğer özel karakterleri çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir tane daha böyle mitik karakter çarkı vardı ve bu çarkı her çevirdiğimizde arkadaşlar kesin yüzde yüz özel karakter ya da mitik karakter geliyordu arkadaşlar. Gerçekten bunu çevirmekte on sekiz bin beş yüz abi. Bugün parayı kıyıp buradaki çarkı çevireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, gerçekten bugün on sekiz bin beş yüz elması harcayacağız. Ama harcamadan önce gençler öncelikle şuradaki özel karakteri gerçekten çıkarmak istiyorum gençler. Bunu çevirmek zaten sekiz yüz elli, çok fazla elmas değil. O yüzden buradaki özel karakteri çıkartalım önce arkadaşlar. Sonra da on sekiz bin beş yüzlük çarkı gerçekten çevireceğiz gençler. Şimdi abi sekiz yüz elli elmaslık çarklı arkadaşlar. Yeni özel karakterimiz bu. Cadılar Bayramı'na özel geldi ve bal kabağıyla pateni arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ama bu karakter harbiden kızlar için arkadaşlar. Ben de erkek olduğum için abi bu karakterle çok fazla işim olmayacak gençler. Ama biliyorsunuz ben oyunu her gelen karakteri çıkardığım için bugün buradaki karakteri de vallahi billahi çıkartacağım arkadaşlar. Kızımız fark etmez. Hüseyin Mert affetmez. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde bana verdiğiniz karakter çıkarma taktiklerini deniyoruz ve buradaki özel karakteri çıkartıyoruz arkadaşlar. O zaman taktikler gelsin. Birinci taktiğimiz şuymuş arkadaşlar. Özel Azrail karakteriyle Şirinler modunda oyuna yirmi kere çarkı çevir, özel karakter çıkacak demiş. Zaten gördüğünüz gibi şu anda Azrail elimde arkadaşlar ve bu Azrail ile beraber gençler Şirinler modunda oynayacağım. Burada da arkadaşlar yeni oyun modu gelmiş Şirinler diye. Ve burada birinci olduktan sonra arkadaşlar çarka geleceğiz. Dükkandaki çarkı önce bir yirmi kere çevireceğiz arkadaşlar. yirmi kere çevirdikten sonra bakalım şuradaki özel karakteri çıkartabilecek miyiz? Harbiden merak ediyorum ama arkadaşlar Azrail'e ben şuradan bir yumruk almak istiyorum abi. Çünkü adamları biraz yumruklayacağım arkadaşlar. Ayağa kaymayı da şöyle alalım abi. Muzları da şöyle koyacağım gençler. Bütün özel şeylerimi koyacağım. Top olmayı da buraya koydum. Bu arada arkadaşlar buna güzel bir tane sevinme animasyonu alalım ya. Vallahi Azrail'imiz kazandığı zaman ne yapsın beyler? Bak şöyle güzel bisiklete mi binsin? Bence şöyle güzel danslar yapsa yeterli arkadaşlar. Evet, hangisini alalım abi? Vallahi billahi arkadaşlar şöyle bir şey alacağım ve evet gördüğünüz gibi güzel bir şeyle dans ediyor. Bunu alalım gençler, sevinme animasyonu. Normal yürüme adımlarımıza da bir şeyler alalım arkadaşlar. Arkamızdan ne gelsin abi? Vallahi arkadaşlar şunların gelmesi mükemmel değil mi? Bak böyle ninja şeyleri gibi abi. Atışları gibi gerçekten güzel arkadaşlar. Bunu da böyle adımlarımızı alıyoruz. İfadelere bakalım. İfadeleri zaten almıştık beyler. O zaman hızlı bir şekilde yeni oyun modu Şirinler'de oynuyoruz. Ve ondan sonra yirmi kere özel çarkı çeviriyoruz. Bu arada Şirinler modunda ilk defa sizlerle beraber oynayacağım gençler. Biliyorsunuz yeni güncelleme ile beraber geldi abi bu. Ve trafikten uzak dur diyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arabalar üstümüze üstümüze geliyor ve biz bu arabaların üstünden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başladık. Gençler sol üstte gördüğünüz gibi beş tane kalp var. Ya bu beş tane kalbimiz şey olduğu zaman, arabalara çarptığımız zaman ölüyoruz, gördüğünüz gibi ölüyoruz arkadaşlar.
Ve ve beş tane can bittiği zaman da eliniz arkadaşlar. O yüzden arabalardan kaçmam lazım. Tamam güzel, on numara. Abi yere bomba falan atıyorlar. Hayır. Azrail'iniz geldi beyler. Azrail'iniz. Arkadaşlar araba geliyor. Of güzel atladım üstünden. Şunun üstünden on numara atladım gençler. Hayır araba çarptı. Arkadaşlar güzel geçiyorum. Aradan ayradan sıyrıl. Ay Allah bir canım daha gitti beyler. Tamam sıkıntı değil arkadaşlar. Daha üç tane canımız var. Ama oğlum daha kimse eğlenmedi ya. Bu nasıl bir oyun modu gençler? Vallahi güzel ama bak. Harbiden arabalar falan geliyor. Allah araba çarpacak, hop zıpladım arkadaşlar. Buradan şöyle zıpladım. <laughs> Oo. Bazı arabalar drift atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Hop buradan buraya kardeşim. Beyler ayağınıza kayarım bak sizin. Arkadaşlar çok fena bir şekilde gelmeye başladı. Oğlum platforma bak, arabaya bak. Of tamam güzel. Arkadaşlar yedi kişi elendi abi, tamam on numara. Şöyle bir de yumruk vuracağım beyler birine. Ve zıplıyoruz. Allah bir canım daha gitti. Arkadaşlar iki tane canım kaldı, kazanmam lazım. Hayır lan arabalar çok fena geldi. Beyler bir dakika sakin olmam lazım. Hüseyin geçersin sen. Geçersin sen. Taktik deniyorsun oğlum. Sen taktikleri fısıldayan adamsın ve güzel bir şekilde ilk oyun modunu geçiyoruz gençler. Ama çok az kalmıştı arkadaşlar kaybetmeye. Yani iki tane canım kalmıştı. Ama ben pro olduğum için yine kazanıyoruz arkadaşlar. İkinci oyun modu da en sevdiğim şeylerden birisi olan normal otobüs bölümü gelecek arkadaşlar. Ve evet görüyorsunuz normal otobüs bölümü geldi. Ve ben bugün Azrail olduğum için arkadaşlar bunların canını alacağım abi. Evet biliyorsunuz arkadaşlar zaten ben otobüs bölümünde bayağı bir proyum abi. Şimdi yanıma gelenlerin canını alacağım arkadaşlar. on numara kardeşim gel bakalım. Yumruk yemek isteyen var mı beyler? Bak şimdi şuna bir tane yumruk. Vallahi aşağı Allah düştü mü? Vallahi düştü arkadaşlar. Hayır oğlum bir de bana yumruk attı. Beyler gördünüz değil mi? Arkadaki terbiyesiz bana yumruk attı. Ulan sen yanıma geleceksin. Hop arkadaşlar ona bir yumruk ve double yumruk vurdum, düşmedi terbiyesiz. Ulan oğlum sen benden yumruk atıyorsun. Al bakalım bir tane de arkadaşlar yumruk attı bana. Ve bir dakika bir dakika. Al kardeşim yumruk. Arkadaşlar bana gene yumruk atacak. Hayır yapma. Kardeşim bak ortak olabiliriz. Bak gerçekten bu turu on numara geçebiliriz. Beyler bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle geçeceğim. on numara geçtim. Şuradan şuraya. Hayır düştü. Yanımdaki mal düştü arkadaşlar. Güzel. Abi hadi bakalım ikinci turu geçmem lazım gençler. Zıplıyorum şöyle. Şuradan şuraya zıplıyorum abi. Arkadaşlar şuna bir tane yumruk vursam on numara olur. Bak şöyle yapacağım ve evet ikinci turu mükemmel bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi final zamanı kardeşim. Ama ben dedim arkadaşlar Azrail adamın canını alır dedim. Ve hepsinin canını aldım gençler. Şimdi finalde kazanma zamanı. Oo efsanevi blok deş geldi beyler. Vallahi billahi işimiz zor arkadaşlar ama elimden geleni yapacağım. Bugün bu Azrail birinci olacak kardeşim. Vallahi başladık arkadaşlar. El salla diyor. Oğlum nasıl el sallayacağım ya? Arkadaşlar el salla diyor. O zaman biz muz sallayalım kardeşim. <laughs> Oyun el salla diyor, ben muz sallıyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ya. Bu arada gençler o el salla yazan yer yani eli sallamamızı istemiyor yani oyun normalde. Şey istiyor arkadaşlar, böyle isterseniz emoji falan kullanabilirsiniz diyor.
Ve her gelen şeyden sonra, bloktan sonra bu dördüncü seviye oldu mesela. Böyle seviyeleri yazıyor abi. Evet, şu an dördüncü seviyedeyiz. Gelin bakalım buraya. Beyler şunları bir yumruk atayım. Arkadaşlar vurdum da gelmedi ya. Ya kardeşim sizin gibi nooblarla oynamak gerçekten sarmıyor. Bak arkadaşlar şu Gold Jimmy'ye bir tane yumruk. Oğlum adamlara noob dedim de hiçbir eğlenmedi gençler. Harbiden proymuş. Beyler kusura bakmayın, kusura bakmayın. Özür dilerim sizlerden. Ya bir tane şuna bir yumruk. Arkadaşlar yumruk vuramıyorum ya. Vallahi çıldırdım bak, gerçekten çıldırdım. Benim gibi bir adam nasıl yumruk vuramaz kardeşim? Arkadaşlar düşüyor mu lan o manyaklar? Allah, dikenli yer geldi arkadaşlar, dikenli yer zor. Tamam, of on numara geçtim. Gel bakayım buraya Pohonix. Arkadaşlar şurada bir tane özel karakter var ya. Böyle anka kuşuna benziyor abi. O da gerçekten mükemmel. Ya ben niye kimseye yumruk vuramıyorum? Gerçekten çıldırdım beyler ya. Hadi bakalım zıplayın beyler. Allah, şuradan zıplamam lazım arkadaşlar, geçtim. Ulan şunlardan birine yumruk vurup düşüreceğim. Ama kime gerçekten <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Aa bak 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 şimdi arkadaşlar. Hop, Allah yemedi, yumruğu yemedi. Tamam, buradan on numara geçeriz abi. Ya bizim gibi bir adam geçer arkadaşlar. Of güzel. Oğlum on üçüncü şeye geldik, tura geldik. Beyler işte burada durum sıkıntı. Bak burada birçok kişi eğlenecek abi. Burada birçok kişi eğlenecek beyler. Burada birçok kişi eğlenecek. Hayır ben de eğlendim. Allah cezanızı vermesin, ben de eğlendim. Yapma be. Herkes aşağı düştü arkadaşlar ya. Yemin ediyorum o duvardan geçen kazanıyordu ve kimse geçemedi abi. Ama ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. Finale kadar kalmak da gerçek proluktur. Bazıları ilk turda bile kaybedebiliyor gençler. Şimdi abi taktiği denemek için gençler dükkana geliyorum. Ve buradaki çarkı yirmi kere çevirdi arkadaşlar. O zaman çevirelim bakalım kardeşim. İlk taktik işe yarayacak mı arkadaşlar? Hadi bakalım abi. Bugün bu özeli çıkarmadan bu videoyu bitirmek yok. Ve o yeni efsanevi de gelmiş beyler. Oğlum bak buradaki hem özeli hem efsanevi hem de destansıyı maxlarsak güzel olur. Gençler bu da güzel bir efsanevi la. Ama arkadaşlar efsanevinin koluna bakın, bir kolu yok. Yemin ederim bir tane kolu yok, çatal var. Arkadaşlar bakın sonunun çatal var lan kolunda. Vallahi çok değişik bir efsane karakter abi. Ama biz buradan özel istiyoruz be. Ya bir tane daha dönsen geliyordu be güzel kardeşim. Bir tane daha dönsen geliyordu ya. Vallahi arkadaşlar özel karakter güç puanı gerekmiyor. Geldiği zaman direkt çıkıyor. Ama bu efsanevi destansının güç puanları var. Ve efsanevi maxlanmaya doğru gidiyor şu anda. Hadi bakalım ürkütü çark. Ve Allah on iki tane daha geldi. Güzel arkadaşlar olsun. En azından efsanevi şu anda maxlanıyor abi. Ya biz tabii ki özel istiyoruz da arkadaşlar. Efsane maxlanması on numara oldu dedim. on tane daha geldi arkadaşlar. Çok iyi abi. Çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. İlk taktikten efsanevi maxlarsak güzel olur gençler. Ve burada ooo zombi var arkadaşlar. Destans karakter de zombi oğlum. Her yerini yemişler lan zombinin. İskeletin hiçbir şeyi kalmamış. on iki tane daha buradan efsanevi geliyor. Ve arkadaşlar çok az kaldı. Efsanevi maxlamaya çok az kaldı.
Hadi bakalım kankim diyorum. Oo, elli beş tane geldi. Zombi direkt maxlandı arkadaşlar. Oha! Abi çarktaki en mükemmel şey geldi. Ve arkadaşlar elli beş güç puanı bir anda geldi abi. İlk on çevirmeden şu zombiyi maxladık. Şimdi diğer on çevirmeye geçiyorum arkadaşlar. Çünkü taktik yirmi taneydi abi. Alın o zaman bir on tane daha çeviriyorum. Şu an yirminci çevirmedeyiz gençler. Bakalım ilk taktikten özel gelecek mi dedim. Efsanevi de maxlıyoruz şu anda arkadaşlar. Evet. Yeni efsanevi karakterimiz de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi özel karakteri çıkarma zamanı beyler. Destansiyi aldık. Efsanevi aldık. Özel alır mıyız ya? Bir tane daha dönsene be. Gözünü sevdiğim oyun. Bir tane daha dönsen geliyor. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Relax. Relax, gelecek. Gelecek ama bak tam ucunda bırakıyorsun oyun. Yapma şöyle şeyler. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tam gelecek gibi <laughs> gösteriyor. Ulan son anda durduruyor. Ulan çark sen de var ya işini biliyorsun ha. Arkadaşlar bu bizde maxlandı. Geçiyorum o yüzden. Hadi bakalım. Bugün Stumble Guys'taki bütün karakterleri maxlayan Hüseyin Mert ve gene zombi geldi arkadaşlar. Gene zombi geldi. Bu zombi herhalde bize aşık oldu arkadaşlar. Aşık olmuş olabilir. Ama kardeşim zombi sen kız değilsin. Erkeğe benziyorsun, o yüzden bana aşık olma kardeşim ya. Vallahi billahi arkadaşlar terbiyesiz gibi de bize aşık olursa olmaz abi. Baksana erkek oğlum be, erkek ya. Tamam arkadaşlar çeviriyoruz şöyle. Galiba son çevirme arkadaşlar. Buradan da gelmezse abi ilk taktik işe yaramayacak gençler. Dönmeye devam ediyor ve Allah arkadaşlar gelmedi galiba. Vallahi gelmedi. Tamam abi sıkıntı değil arkadaşlar. İlk taktikten efsaneviyle destansıyı sonuçta maxladık arkadaşlar. O yüzden abi şöyle bir bakalım gençler. Hemen geliyorum efsanevilere. Ve yeni çıkardığımız efsanevi karakter. Aha da burada arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim abi size. Gerçekten görüntüsü biraz korkunç arkadaşlar. Tek kolunda böyle çatal var abi. Bari diğer elinde de kaşık verseydiniz de yemek yeseydi ya. Harbiden birinci taktikten bunu çıkardık arkadaşlar. O zaman şimdi hızlı bir şekilde ikinci taktiğe geçiyoruz. Bu sefer o özel karakteri çıkartacağız. Özel elmas karakterle süper kaydırak modunda oyunu on iki kere çarkı çevir, özel karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde tekrardan karakterlere geliyorum gençler. Diamond elmas karakter dediği karakter şu arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi Diamond Rabbit ve bununla beraber gençler şimdi hızlı bir şekilde şuraya geliyorum ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi süper kaydırak modu var. Bu modda oyuna yeni güncelleme ile beraber geldi arkadaşlar ve bu modda hızlı bir şekilde oynayacağız. Bununla birinci olduktan sonra beyler bu sefer de çarkı on iki kere çevireceğim. Bakalım bugün o özel karakter çıkacak mı? Bakalım buradaki su kaydırağından geçebilecek miyiz arkadaşlar? Gerçekten çok zor bir su kaydırağı abi. Böyle bombalar falan kafamıza gelecek gençler. Harbiden zor abi. İlk on altıya girmem lazım. Hadi bakalım elmas karakter, güveniyorum sana. Arkadaşlar en sağdan böyle çaktırmadan gideceğim abi. Allah suya çarptım. Ya tazikli su niye gelip beni buluyorsun kardeşim? Başka bulacak insan bulamadım ya. Beyler gitti, adamlar gitti. Oğlum beni de bekleyin terbiyesizler. Vallahi arkadaşlar bunlar benden önde başladı ya. Ama sıkıntı değil abi, güzel geldik. Arkadaşlar bak burada baltalar falan da geliyor. Ve havadayız oy.
Gençler yemin ederim bu oyun modu bayağı eğlenceli abi. Bak on numara kayıyoruz kardeşim. Ya şu hayatta benim kadar kayabilen bir insan var mı ya? Ulan tam öyle derken arkadan adam geldi bana kaydı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ya biraz böyle kendimi öveyim dedim. Arkadan adam geldi bana kaydı. Şuradan geçmem lazım ve arkadaşlar denizci şeyi. Denizci böyle tekneler oluyor ya gençler, çeviriyor dümen dümen. Vallahi demin dümenden geçtik. Hadi bakalım kardeşim. Ama abi ben niye buralara çarpıyorum arkadaşlar ya? Vallahi oralardan zıplamam lazım normalde. Ama ilk defa oynadığım için olabilir gençler böyle şeyler. Vallahi ilk on altıya giremezsem ben bugün bu oyunu silerim kardeşim. Gençler bak şurada zıplamam gerekiyor, zıpladım. Ama zıpladım, vallahi zıpladım ya. Arkadaşlar bak zıpladım. He, biraz erken zıplamak gerekiyormuş gençler. Tamam anladım abi. Ve şu an Temple tarafına geldik gençler. Böyle ağaçlı bitkili kaydırağa geldik. Ve buradan zıplar mıyız? on numara. Bitişi az kaldı beyler. Bitişi az kaldı. Geliyorum kardeşim. Aha önde biri var arkadaşlar. Şunu arkadan çarpsam ne olur acaba? Ve gençler hadi bakalım bas gaza. Bas gaza arkadaşlar, on üç kişi geçti bile. Abi kesin geçmem lazım. Kesin geçmem lazım. Gençler son üç kişi. Son iki kişi. Ve son kişi ben olayım. Lütfen bana elim o kişi. Ve arkadaşlar on altıncı olarak son anda geçiyorum abi. Oy. Ama arkadaşlar harbiden bayağı bir zordu abi. Gerçekten bayağı bir zordu. Kaybeden nooblar aşağı. Ben ilk defa oynamama rağmen birinci turu geçiyorum. Bakalım bu sefer ikinci oyun modu ne gelecek arkadaşlar. İnşallah bildiğimiz bir yer gelir abi ve lavlı yer geldi arkadaşlar. Lavlardan düşmece ve burada da arkadaşlar biliyorsunuz lavlar şeyleri eritiyor ve biz yükselen şeylere çıkmamız lazım abi bloklara. Hadi bakalım başladık. Arkadaşlar lavlar geliyor. Şöyle zıplıyorum kardeşim. Tamam güzel. Hop buradan buraya kankicim. Şöyle bir yumruk yer misiniz? Evet yumruğu yapıştırdım arkadaşlar. İlk sekize girmemiz lazım. Kankicim sana bir tane daha yumruk arkadaşlar. Yumruğu vuramadım bir dakika. Beyler şunları bir yumruk vuracağım arkadaşlar. Of on numara abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Eleniyor manyaklar. Tamam güzel bir kişi daha düştü. Al sana da bir yumruk terbiyesiz. Gençler vallahi billahi adamlar çok çıldırdı. Oğlum nereye çıkacağız? Arkadaşlar şuraya çıktım. Of son anda çıktım beyler. Son anda çıktım güzel. Hadi bakalım abi son iki kişi. O arkadaşlar son bir kişi elenmesi lazım. Ay bak o kişiyi elettirim. Vallahi billahi içinizden geçerim. Beyler yalnız bir dakika şuna bir yumruk vuracağım. Ve son kişiyi ben eleteceğim, işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son kişiyi yumruğumla elettirdim abi. Gerçekten adam manyak oldu gençler. Şimdi ne zamanı? Tabii ki de final zamanı. O zaman beyler birincilik geliyor. Hazır mısınız? Gelsin diyorum final kanka. Ve o en sevdiğim gençler lazerlerden kaçmaca. Harbiden de burada lazerlerden arkadaşlar on numara kaçmam lazım. Bu arada kaçarken yumruklayacağım arkadaşlar bunları. Öyle kuru kuruya geçmek yok kardeşim. Evet ilk lazerden güzel geçtik. Selamın aleyküm kardeşim. Evet ilk yumruğumuzu yapıştırdık gençler. Şimdi bu yumruklar daha başlangıç. Arkadaşlar lazerler hızlanmış yalnız ha. Vallahi billahi güncellemeden sonra lazer de hızlanmış. Ne oldu penguen? <laughs> Yumruğumun tadına baktın mı kardeşim? Arkadaşlar bir dakika. Oğlum ne yapıyorum ben? Bir anda arkadaşlar gaza geldim. Az kalsın gidiyorduk abi. Şunları biraz yumruk vurasım var. Hop şuna bir tane daha yumruk. Beyler yalnız penguen'e on numara yumruk vurdum. Hadi bakalım abi. Abi yalnız hiç kimse eğlenmiyor arkadaşlar.
Vallahi dünyanın en pro adamları benim oyunuma mı denk geldi abicim, bu ne ya? Gençler şunlara bir yumruk ve Jimmy'ye yumruk attım arkadaşlar. Jimmy'ye yumruk attım. Lazerlerden kaçtı ama Jimmy. Ulan Jimmy az önce kaçtın. Şimdi nasıl kaçacaksın? Arkadaşlar lazer ne yapacağım oğlum? Ne biçim geldi lazer? Allah cezanı vermesin arkadaşlar ya. Vallahi billahi lazerler çok kötü geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu sefer güzel oynayamadım abi. Harbiden söyleyeceğim arkadaşlar. Güzel oynamadığım zaman söylemem gerekiyor arkadaşlar. Yani gidip de proje oynadım demenin anlamı yok. Neyse sıkıntı değil beyler. Bizim amacımız özel karakteri çıkarmaktı. O zaman buradan taktiği denemek için on iki geri çeviriyorum beyler. Hadi bakalım abi. Bu sefer artık çıksın arkadaşlar. Ama bence bu sefer çıkabilir. Ve destansı seni istemiyorum, geç. Beyler destansı ile efsanevi geldiği zaman direkt geçeceğim abi. Çünkü biz özeli istiyoruz. Kanka sen de varsın, seni de geçiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, son taktiğin hatırına çıkar mı lan? Vallahi billahi çıkar arkadaşlar. Niye çıkmasın diyorum. Çeviriyorum bir tane daha. Reis gözünü seveyim ver. Bak Allah rızası için ver diyorum bak. Lütfen yalvarıyorum. Elmaslarım bitiyor kankicim. Hani biliyorum böyle sen de vermeyi istiyorsun da vermiyorsun. Arkadaşlar verir ama birazdan verir, merak etmeyin. Bak hissediyorum şu anda. Geleceğinden o kadar eminim ki abi. Gelmezse ben bu oyunu sileceğim beyler. Hadi bakalım. Hodri meydan diyorum. Ha bu çevirmeden de gelirse beyler on numaralı gençler diyorum. Ve gelir mi? Geldi işte bu. İşte bu. Arkadaşlar vallahi billahi geldi. Gördüğünüz gibi on numara bir şekilde ben çıkartacağım dediysem çıkardım. Harbiden taktik işe yaradı gençler. Oğlum bundan sonra ne gelirse gelsin umurumda değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni özel karakteri verdiniz. İkinci taktikten harbiden çıkardık. Yemin ediyorum arkadaşlar şu an çok sevindim abi. Oğlum bugün verdiğiniz taktik harbi işe yaradı lan. Yeni özel karakterimiz de hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Ve evet gördüğünüz gibi Pumpkin özel balkabağı karakter arkadaşlar. Harbiden bugün verdiğiniz taktiklerle beraber bu karakteri çıkardık. Yine efsane videom burada sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Şunları mutlaka izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.